Geliyor Solmaz Hanım?
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın.
Kime gidiyor?
Sibel Durmuş ve tüm izleyenlere armağan olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tüm mesaj gönderen herkese gelsin diyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi hani bana da çok mesaj geldi ama hepsini söyleyemeyeceğim. Bursa'dan izleyenler Murat selam olsun. Hep beraber izliyormuşlar. Söyleyemediklerimizin hepsine selam olsun diyorum.
Evet, seri bir şekilde yapalım. Zaman daralıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım Solmaz Hanım. Evet.
Kalbimi yaralı koyup gitmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın. Ardımdan ağlayıp hasret çekmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin, değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın. Faydası yok artık geri dönmenin. Şu gönlüm senindi, aşkından kaçtın. Ellerin sözüne kulak vermenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın.
Vaktini geçirdin artık gülmenin değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi, sen yanlış yaptın. Vaktini geçirdin artık gülmenin değeri bu muydu candan sevmenin? Böyle bir sevgiye veda etmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın.
Çok teşekkür ediyorum Solmaz Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Her şeyin zamanını geçirmeyeceksin. Zamanı değildi. Yanlış yapmak yok. İnsan insana yanlış yapmaz. Ne yazık ki günümüzde hep insanlar birbirine yanlış yapıyorlar. Bu arada bir telefonumuz var sevgili dostlar. Bir telefonu alalım. Ondan sonra yine konuşacağız. Buradayız. Evet.